Değerli başkanlarımız, değerli Galatasaraylılar, bu benim de hassas olarak başından beri takip ettiğim bir süreç. Onun için çok kısa bir konuyu toplama babında konuşmak istiyorum.
Pardon, pardon Sayın Kadıoğlu, çok özür dilerim.
Bu sürecin
Sayın Celos'un biraz sessiz olursanız çok rahatsız ediyor bu tarafa çünkü, kusura bakmayın. Sağ olun.
Bu süreç denildiği gibi yeni başlamış bir süreç değil ve başkanımızın da bu sürecin başlatılmasında, ilerletilmesinde önemli katkıları olduğunu biliyorum. Fakat ondan sonra süreç devlete intikal etti. Devlete intikal ettikten sonra birdenbire ısıtılıp önümüze geldi. Federasyon ve Ziraat Bankası Müdürü'nün konuşmalarıyla. Bu konuşmalarda çok önemli bir içerik yoktu. Ne olduğu belli değildi. Bu daha ziyade bir vaat gibi duruyor. Evet, siyasi bir konu. Bence sadece siyasi bir konu olarak da kalabilir. Adeta bir seçim öncesi vaatleri gibi kamuoyuna pompalanıp bunun arkası hiç dolmayabilir ve bu boşta da kalabilir. Seçimden sonra ortada olacak ekonomik durumunda ülkenin bu yapılandırma feasible görülmeyebilir, altından hiçbir şey de çıkmayabilir. Bizler burada toplanmamızın sebebi süreci yakından takip etmemiz, divan başkanımızın takip etmesi, federasyonla görüşmesi, olağanüstü bir toplantıya kadar işin gelmesi. Biz şu anda hayır diyeceğimiz bir şey yok ortada. Çünkü bize devlet size bir maddi kolaylık sağlayacağım, borçlarınızı düşük faizle uzun dönem yapılandıracağım diyor. Böyleyse bize buna hayır filan demek resmen enayilik olur. Fakat altında bir şey var mı, altında bir clause var mı diye sorduğumuzda şu anda bir tekst yok ki üzerinden tartışalım. Bizim camiamız bakın diğer camialardan gayet farklı olarak üyeleri, divanı, yönetimi hassasiyetle takip ediyoruz. Bu konuda bir toplantı yapıyoruz. Günü geldiğinde bunun altından eğer bir Çapanoğlu çıkarsa başkanımız tabii ki bunu tek başına göğüslemeyecektir. Gelir genel kurula danışır, genel kurul ne istiyorsa onu yaparım der. Bizim vazifemiz burada divan kurulu olarak yönetimimize, Galatasaray camiasına olan borcumuz süreci elimizden geldiğince yönlendirmeye çalışmak. Demin söylendi, eğer bu tip bir yapılandırmada ne şekilde olabileceği konusunda bir iki alternatifli bir hazırlık yapıp Bu siyasilere bunu empoze edebilirsek bizim için en olumlu olan olur. Ama Türkiye'de biliyorsunuz bir yere kadar geliyorsunuz, bir yerde bütün her şey değişiveriyor. Öyle bir değişim olursa da o imzayı atmadan önce tabii ki başkanımız gereken üstüne düşeni yapacaktır. Camiaya mutlaka danışacaktır. Bizim gibi bir camiada bunun aksi zaten düşünülemez. Tüm bu yetkileri verdiğimiz insanlara biraz daha ellerini rahatlatmak ve güvenmek zorundayız da. Çok fazla da yani gizli ajandalar aramanın da anlamı olduğunu düşünmüyorum. Ama uyanığız, uyanık olmaya devam edeceğiz ve gerek divanımız gerek yönetimimiz mutlaka gerekeni yapacaktır. Bu konuda müsterih olalım ve bekleyelim. Çünkü belki de bunun altından hiçbir şey çıkmayacak. Saygılar efendim.